Max Maceraları Atlantos.
Kaptan Hemlock. Lina'yı iyileştirmek ve dünyayı kurtarmak için Max ve dostları yaşam incisini bulmak zorundadır.
İncinin olabileceği yerleri işaretledim.
Yolculukları sırasında tehlike altında olan bir kasaba ile karşılaşırlar.
Olamaz. Bütün ürünümüzü çalmışlar.
Yarınsa kasabalarda yaşayanları toplayacağız.
Bize yardım etmeleri için kasabalıları hazırlamalıyız. Onlara dövüş eğitimi vereceğiz.
Yeni dostlarıyla birlikte kahramanlarımız kasabalılara yardım eder ve tehlikeyi savuşturur. Ve macera devam etmektedir.
Ses tarayıcısına göre haritanın gösterdiği yoldayız.
Tek ihtiyacımız güzel ve huzurlu bir yolculuk. Herhangi bir... Ha? Pürüz çıkmadan.
Ellerini bayağı iyi kullanıyor.
Kesinlikle öyle. Gidip bir meseleyi öğrenelim. Dümeni oraya kırar mısın?
Merhaba millet. Oh, ne güzel bir gün.
Günaydın. Phoenix'e hoş geldiniz.
Kesinlikle pırıl pırıl bir sabah genç adam.
Ha?
Olamaz. Elveda yaşlı Nelly. Rüzgarlarla oradan oraya savruldun ama yine de beni evime ulaştırdın.
Lina, Lina.
Ne oldu Bella?
Oradaki Kaptan Hemlock mu?
Kaptan Hemlock?
Ne sandınız? Tabii ki oyum.
Ha?
<laughs> Kaptan Hemlock hizmetinizdedir hanımlar.
Ben acıktım.
Vay canına. <laughs> Bir daha yap Spike.
Ben bir yunusum.
Bu muhteşem bir şey.
Çocuklar, bu sabah kurtardığımız yaşlı fok balığı vardı ya.
Hamburger mi?
Aa, evet.
Meğer Kaptan Hemlock'muş. O resmen yaşayan bir efsanedir. Bakın size göstereyim. O 11 denizde yelken açmış en muhteşem denizcilerden biridir.
Hey, gerçekten de muhteşem.
Gemiye aldığımız fok balığına pek benzemiyor ama.
Aa, evet. Benzemiyor galiba.
Aa, beni tam zamanında buldunuz.
Neden? Ne oldu ki?
Karanlık suların yaratığına karşı büyük bir savaşa katılmak üzereydim.
Ha?
40 yıldan beri denizciyim ve daha önce hiç böyle bir düşmanla karşılaşmadım. O çok büyük, çok güçlü ve çok keskin bir boynuzu var. Ama hepsinden kötüsü denizlerin karanlık diplerinde görünmez olabiliyor.
Gemimi batırdı ve neredeyse beni de onunla birlikte yok ediyordu. Siz beni bulana kadar akıntıyla savruldum. O korkunç canavarın ortalıkta dolaşması engellenemezse kimse güvende olamaz. Ama bunu tek başıma yapamam.
Bahsettiğim bu yaratık Kane'in yarattığı mutantlara benziyor.
Kane mi? Oh evet. Dediğin gibi olsun bakalım.
Evet, bence de mümkün.
Oh evet, tabii. Tabii canım. Hem de çok mümkün.
Emin olmak zorundayız. Gidip şu yaratıkla tanışalım bakalım.
Av başlasın öyleyse. <laughs> O çirkin deniz canavarına gününü gösterelim.
İyi misin kaptan?
Oh, ben tepkilerinizin hızını ölçeyim dedim. <laughs> Gidelim hadi.
Hesaplamaların bizi o yaratığa götürebilecek mi kaptan?
İçimden bir ses götürdü bile diyor. Sanırım şu anda biri bizi...
Gözetliyor mu? Çok doğru, gözetliyor. Hazır durumda beklememiz gerek. Bunu yaratık yaptı. Herkes savaş pozisyonuna.
Hadi millet, bir yerlere tutunun.
Ha? Giderek yaklaşıyor ve büyük bir hızla. Ne kadar büyük.
Işıklar, ışıklar. Bu bir emirdir. Durma orada öyle ufaklık. Alarmı çalıştır hemen. Hadi gemiyi tam onun üzerine sür şimdi.
Hayır efendim, sürmeyeceğim.
Hey, nereye gidiyorsun?
Yeter artık ama.
O boynuzla Phoenix'i ikiye bölebilir. Ha? Kaptan Hemlock gitmiş.
Bu kez kurtulamayacaksın çirkin yaratık. <laughs>
Yaratık yok oldu.
Hadi gidelim buradan. Çabuk.
Hazır kaçıyorken onu yakalayalım.
Kaptan Hemlock, çok haklısın.
Tam yol ileri. Çok fazla uzaklaşmış olamaz.
Şaka mı yapıyorsun? En yakın limana ulaşabilirsek şanslı sayılırız. Senin o çılgın havai fişek gösterin yüzünden neredeyse kızarmış balık yemi oluyorduk.
Geri mi çekileceğim? Şimdi mi? Buna isyan denir.
Burada emirleri sen vermiyorsun, tamam mı? Hem kim sana gemiye patlayıcı sokabileceğini söyledi ha?
O yaratığı durdurmak için ne gerekiyorsa yaparım. Gerçek bir denizcinin sözlerine inansan iyi edersin.
Benim gemimde yapamazsın. Bu arada ne demeye çalışıyorsun sen?
Yeter artık. Geminin tamiri için duracağız. Biraz da dinleniriz.
Ve Kaptan Hemlock'u da gemiden indiririz.
Gidip kendime gerçek bir ekip bulacağım. Sonra İmdat! Yüzme bilmiyorum. Yardım edin! Yardım edin!
Ha, yakala hadi Hemlock.
Ha.
Affedersin.
Kaptan Hemlock yüzme bilmiyor olabilir. Ama yine de benim için o bir kahraman.
Çok üzgünüm Bella. Biliyorum onun kitabı senin için çok değerli. Senin için yapabileceğimiz bir şey var mı? Kaptan?
Mesela emirlere uyabilirsiniz. Bu iyi bir başlangıç olur.
Burada komutan değilsin Hemlock. Bugün hepimizi tehlikeye attın.
Siz benimle denize açılacak kadar iyi değilsiniz gençler. Elveda kaptan.
Biraz dinlenin çocuklar. Bunu hak ettiniz.
Tamamdır. Dinlenmece.
Hadi gidelim Lina. Yiyecek güzel şeyler bulalım.
Şuraya bakın. Bir sürü yiyecek.
Çekil bakayım yolumdan tatlı su balığı.
Hop, yavaş ol.
Sence o yaratığı yakalayamaz mıyım ha?
Ah, yaşlı Hemlock işte. Hala kafasındaki hayali yaratıkların peşinde koşuyor.
Hayali yaratıklar mı?
Geç kaldı.
<gasps> Smiley.
Lafı uzatmadan söyleyeceğim. Bana verdiğin o patlayıcılar var ya, hiçbir işe yaramadı.
Çünkü onlar profesyoneller için üretildi. Acaba sorunun sebebi bu olabilir mi?
<clears throat> Elinde başka ne var?
Bugüne dek ürettiğim en gelişmiş cihaz var kaptan. Ateş fırlatıcı.
Ha?
Harika. Ama işe yarayacağından nasıl emin olacağım?
Seyret öyleyse.
<laughs> Güzel. İşte tam istediğim şey. Bu ateş topları o yaratığı göz açıp kapayıncaya dek yok edecektir.
Ve sonra da onun su altındaki mağarasında bulunan maden yatakları benim olacak.
Anlaşmamızı sakın unutma Smiley.
Evet, evet. Kendine ait yepyeni bir gemin olacak ve sadık bir mürettebat. Ben de krallığımı yeniden kuracağım ve onu dünya üzerindeki en muhteşem krallıktan bile daha muhteşem yapacağım.
Max'a haber vermem gerek. Ha?
Misafirimiz var.
Hemen bul o sinir bozucu kaçağı.
Ördekmiş.
Her neyse canım. Artık bizi hiç kimse durduramaz.
Hemlock'a bir şey verdi. Adı şeymiş, ateş fırlatıcısı. Ayrıca bir de çok tuhaf bir makine gördüm.
Smiley. Bu işin altından onun gibi bir sahtekarın çıkmasına şaşırmadım.
O yaratığın mağarasındaki bir hazineyi çalmak istiyormuş.
Vay canına, ciddi misin?
Asla inanmam. Kaptan Hemlock Smiley gibi bir sahtekarla işbirliği yapmaz.
Kanıtlayabilirim. Gelin hadi. Ateş fırlatıcısı tam buradaydı.
Belki de denize açıldılar bile.
Kimmiş denize açılan?
Ateş fırlatıcı toplar nerede Hemlock? Çabuk söyle.
Ateş fırlatıcı mı? İlk kez duyuyorum. Benim gibi yaşlı bir denizci o ağır topları bu kadar hızlı taşıyamaz. Değil mi ufaklık?
Neden Kaptan Hemlock'a böyle kötü davranıyorsun? O bizimle arkadaş olmak istiyor.
Ama Bella ben...
Siz gidip onunla ilgilenin.
Baş üstüne efendim.
Buna biraz zaman lazım.
Öyle olsun. Hadi gidelim buradan.
Hemlock durumu anlamıyor. Smiley'nin neler yapabileceğinin farkında değil.
Hemlock'u yaratığı bulması için kullanıyor yani.
Ben o yaratığın çok kötü olduğuna da inanmıyorum. Bir araştıralım. Ondan sonra anlarız.
Ağlama artık Bella. Bizi de üzüyorsun ama.
Evet.
Merhaba millet.
Ha?
Kaptan Hemlock.
Kaptan Hemlock.
Bu yaşlı Hemlock'u yaratıkla karşı karşıya kalıp savaştığı sırada desteklediğiniz için size teşekkür etmek istedim.
Senin bütün kitaplarını okudum. En sevdiğim donmuş denizde mahsur kaldığın hikayeydi.
<laughs> O günlerde hala gazozu ılıtarak içiyordum.
Bir zamanlar ben de öyle bir macera yaşamıştım.
Siz de ekibime katılmak istemez misiniz? Muhteşem Kaptan Hemlock'un en güzel kitabını hep birlikte yazarız.
Evet.
Gerçekten bilemiyorum. Çok tehlikeli olabilir değil mi?
Her zaman dikkatli olmak gerek. Ben seni korurum Bella.
Gemime hoş geldiniz mürettebat.
Sanırım bir şey buldum. Tam altımızda ve...
Bir deniz gergedanı.
Tam tahmin ettiğim gibi. Kenny yaratıklarına hiç benzemiyor. Belki onunla konuşabiliriz. Ben dışarı çıkacağım.
Ciddi olamazsın Max.
İşaret verdiğimde telsizi çalıştırırsın. Lina, beni duyabiliyor musun?
Oldukça net duyuyorum.
Gidin buradan.
Lina, arkamızda. Dur bir dakika.
Demek dediklerimi anlıyorsun. Neden karada yaşayanlar bizi rahat bırakmıyor? Evimi asla terk etmeyeceğim. Asla.
Lütfen dinle. O yaşlı denizci, Kaptan Hemlock seni avlamamız için bizi kandırdı. Yardım etmeye geldik.
Sana neden inanayım?
Bir düşmanın daha olduğunu biliyoruz.
Aç gözlü akbaba.
Evet. Bir hazineyi alabilmek için senin evini yıkmak istiyor. Yardım edebiliriz.
Doğru söylediğini hissediyorum. Bana sıkıca tutun.
Görev tamamlandı.
Çok iyiydin Max.
İşte burası benim evim.
Muhteşem bir yer.
Sen de benim gördüklerimi görüyor musun?
Smiley'nin hazinesi.
O depoda gördüğüm makine bunun içinmiş demek. Madencilik.
Ah, Smiley ve Kaptan Hemlock'un neler yaptığına bakın. Biz huzurlu bir toplumduk ama onlarla tekrar karşılaşırsak halkımın güvenliğini sağlayamayabilirim.
Deniz gergedanları o ateş toplarının saldırısından sağ kurtulamaz.
Smiley ve Kaptan Hemlock çok ileri gitti. Bu iş artık bitecek.
Gidelim öyleyse.
Rüzgar arkamızdan esiyor çocuklar. Çok yakında orada oluruz.
Bu harika bir şey.
Evet.
Ha? Çocuklar şuraya bakın. Phoenix tam karşımızda.
Ne?
Ah evet. Phoenix de burada. Bu sahiden harika oldu.
Merhaba çocuklar. Burada karşılaşmamız ne kadar hoş bir sürpriz.
Merhaba Lina. Merhaba Max.
Bella?
Merhaba.
Max ve Lina.
Çocuklar, hani siz Bella'yı tehlikeden uzak tutacaktınız? Görüyorum ki nihayet ekibini kurmuşsun.
Onlar dört dörtlük denizciler. Üçü de muhteşem.
Senin için bir sürprizimiz var Hemlock.
Yaratığınla tanış.
Siz aklınızı mı kaçırdınız? Şimdi ikimizi de batıracak.
O sadece yuvasını korumaya çalışıyor.
Hayır, o kana susamış bir canavar.
Ateş fırlatıcısı. Lina haklıymış yani. Dostlarıma zarar vermene izin vermem.
Çekil hemen önümden, yoksa krallıkla birlikte seni de havaya uçururum.
Bella.
Bella.
Çekil önümden ufaklık. Rahat bırak da işimi bitireyim. Bunun yapılması gerekiyor.
Bella dikkat et.
Yeter artık. Ya! Aslan gücü!
Olsun. Geldiği yerde daha bir sürü var.
Ne?
Ha? Alın bakalım.
Aslan cesareti! Ha! Ha, yakaladım.
Sağ ol Max.
İmdat! Yüzme bilmiyorum. Lütfen. Oh!
Ha!
İmdat! İmdat!
Hayır!
Umarım ikisi de iyidir.
Neredesin Max? Hemlock.
Yaşasın. Evet.
Hala yaşıyor muyum?
O yaratık hayatımı kurtardı çocuklar.
O bir deniz gergedanı. Seni kurtarmasına şaşırmadım.
Ben sana borçlandım ve çok özür dilerim. Çok çaresiz kalmıştım. Düşündüm ki o yaratığı yakalayabilirsem kendi gemime ve mürettebatıma sahip olabilirim ve bugün bu gerçekleşti. Peki beni affedebilecek misiniz?
Tabii ki kaptan.
Evet, sen bizim için daima muhteşem Kaptan Hemlock olacaksın.
Ah, ben sadece yüzmeyi unutmuş yaşlı bir fok balığıyım. Artık pusulamı dolaba kaldırmanın zamanı geldi.
Bu ne acele böyle kaptan? Seninle bir anlaşma yaptım.
Anlaşma iptal oldu Smiley.
Yine mi sen Max?
O depoda yaptığın çirkin planın bütün ayrıntılarını duydum Smiley.
Sinir bozucu kaçak. Demek o sendin. Artık işlerimi bozmanıza izin vermeyeceğim. Bu sorunu çözeceğim. Nasıl olur? Oh. Aha, bu o korkunç yaratık. Oh, oh, hayır. Ne yapıyorsun sen? Herkes gemiyi terk etsin.
Yaşasın!
Bir gün bunun hesabını soracağım Max.
Geri dönecek.
Evet, dostumuz benim için geldi sanırım. <laughs> Senin ve dostlarının başına açtığım bütün sorunlar için özür dilerim Max.
Hepsi affedildi kaptan.
Şimdi nereye gideceksiniz?
Biz yaşam incisini arıyoruz. Umuyoruz ki artık herhangi bir...
<laughs> Sorun çıkmaz.
Güvenli bir şekilde binildi. Bu yeni dostum beni macera dolu günlerimin artık bittiğine ikna etti.
Onun söylediklerini anlıyor musun?
Tabii ki. Yalnızca nasıl dinlendiğini unutmuştum. Hoşça kalın dostlarım.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşça kal Kaptan Hemlock.
Siz üçünüz denizcilik hayatımda gördüğüm en cesur ve en afacan mürettebatsınız. Max ve Lina'ya göz kulak olun, tamam mı çocuklar?
Kendinize iyi bakın dostlarım.
Görürsün sen Max. Bir gün geri döneceğim.